Techno Kit kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere Telegram için fake numara nasıl alınır onu göstereceğim. İlk olarak siteye gidiyoruz. Buraya sanal no nokta com yazıyoruz. Sanal no nokta com yazdıktan sonra arkadaşlar buradan giriş yap ve kaydol var. Biz kaydoluyoruz. Hemen buraya adımızı soyadımızı yazıyoruz. Buraya da şifre yazıyoruz arkadaşlar. Ben şu an bir iki üç dört beş altı A yaptım. Videodan sonra değiştiririm. Kayıt ol diyoruz. Ok diyoruz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar bizi direkt buraya yönlendirdi. İsterseniz arkadaşlar burada ücretsiz bakiye kazanma var. Daha önce ben yararlandırdım. Yararlandım bu bakiyeden. Bu nedir arkadaşlar bu ücretsiz bakiye? Uygulamayı yüklüyorsunuz ve uygulamaya yorum yapıyorsunuz. Yaptığınız yoruma göre burada zaten sanal noda yazarsanız çıkar uygulama. Burada yaptığınız yoruma göre arkadaşlar sizlere kredi veriyorlar. Şöyle yaptığınız yoruma göre size kredi veriyorlar. Burayı zaten okursanız siz ona göre kampanyaya katılabilirsiniz. Şimdi numara almayı göstereceğim size. Numara al diyoruz. Burada Telegram için numara alacağız. En ucuzu Endonezya yirmi üç altmış iki falan. İlk olarak burada bakiye ekleyelim arkadaşlar. Ben yüz lira ekleyeceğim. yüz lira ekliyorum. Ödeme yap diyorum. Ödeme yaparken beni Shopier'e yönlendiriyor. Shopier'i biliyorsunuz zaten. Dünya geneli en iyi ödeme aracı olan, güvenli ödeme aracı olan Shopier ile çalışıyorlar. Şimdi ben burada kart bilgilerimi gireceğim. Gireceğim için burada videoyu keseceğim arkadaşlar. Ya da blurlayacağım. O şekilde bakiye yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, bakiyemi yükledim. Az önce numara da aldım ama videoyu başlatmayı unutmuşum. Videoyu kesmiştim. Neyse ki o numarayı iptal ettim ben. Şimdi ben bakiyemi de yükledim. Şu şekil geliyorum. Burada en ucuzu seç diyoruz. yirmi üç altmış iki. Ben Endonezya almayacağım. Bana Angola lazım. Bir kanala gireceğim. Onun için bana Angola lazım. Siz en ucuzunu alabilirsiniz. Vermedi, hata dedi. Heh, tekrar diyorum. Az önce aldığım numara buydu arkadaşlar. Videoyu çekmeyi unuttuğum için ben iptal ettim bunu. Şu süre sekiz dakikaya gelince arkadaşlar iptal butonu geliyor. iki dakika bittikten sonra. Yani şunu kopyalıyoruz. Gidiyoruz Telegram'a giriyoruz. Evet diyoruz. Evet.
Arkadaşlar ben çok deneme yaptığım için çoklu uygulamadan Parallel Space'i indireceğim. Az önce uyarı aldım çok deneme yaptım diye. Şimdi Parallel Space uygulamasını yüklüyorum. Burada ne arkadaşlar? Bu aynı uygulamayı iki e, aynı uygulamayı iki uygulamayı aynı cihazda falan açabilirsiniz. Çoklu uygulama destekliyor. Orada çok deneme yaptım ben bugün. Bayağı numara aldım, kullandım, kanallara girdim referanslar için. Şimdi hemen ben bunu kuruyorum. Başlat diyorum. Şimdi burada Telegram'a ekliyorum. Telegram'ı kabul ediyorum. Şurada Telegram'a ekledim. Devam et diyorum. Az önce aldığım numarayı yapıştırıyorum buraya. Şu iki yüz kırk dördü siliyorum. Şuraya ekliyorum. Şu şekil. İleri diyorum. Arkadaşlar burada bizde e-posta istiyor. Burada bir tane e-postamızı giriyoruz. Herhangi bir e-postamızı giriyoruz. Ben bir tane e-postamı girdim arkadaşlar. Şimdi mailime gelecek. Şimdi şu şekil tüm gelen kutularına tıklıyorum. Ben bugün çok şey yaptım. Bayağı Telegram için kod aldım. kırk dört sıfır altı doksan altı. kırk dört sıfır altı doksan altı giriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu alttaki süre bir, e, bir elli beş saniye yazıyor ya. Bu bitince S M S gönder diyeceğiz. Şu an arıyor, arama gelmez siteye. Şu süre bitince S M S gönder diyeceğiz. Ben burada videoyu hızlandıracağım. Siz beklemeyin diye. Evet arkadaşlar, süre bitti. Şimdi S M S gönder diyoruz şurada. Şimdi siteye kod gelecek. Şu şekil. Bekliyoruz arkadaşlar. Siteye kod gelmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, kodumuz geldi. Kopyala diyoruz. Ee, geliyoruz buraya yapıştırıyoruz. Yapıştır deyip ileri diyoruz. Şurayı X, X'i ekleyeyim. Evet arkadaşlar, artık Telegram numaramız var. Bu şekilde ve istediğiniz kanallara, gruplara katılabilirsiniz. Referanslı kanallar muhabbeti falan var ya. Onlara falan istediğiniz gibi katılabilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de güzel yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.